Evet. Merhaba, merhaba, merhaba. Bugün on dört Mart iki bin yirmi iki. Tıp Bayramı hepinize kutlu olsun. Arkadaşlar, ben birkaç gündür tıp bayramını e, annemle beraber evde kutluyorum. Annem doktor, hep söylüyorum size. Annem kadın doğum uzmanı ve bir müddetten beri sekiz senedir birlikte yaşıyoruz. Ve bugünlerde hiç olmadığı kadar daha fazla benimle olmayı istiyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, ben de onunla olmayı istiyorum fakat aynı zamanda sadece onunla olmayı değil, sizlerle de olmayı istiyorum. Woohoo! <laughs> Bugün sabah, sabahtan beri defalarca hayatın tümü bana kolaylıkla, neşe ve ihtişamla gelir yapıyorum. Birlikte de yapalım mı? Her zaman sanki bunaldığım gibi bir durum ortaya çıktığında, her zaman sanki evrenin bana sihrini gösterirse mucizelerin olacağını fark ettiğimde, yeniden hatırladığımda, her zaman Access Consciousness'ın bu sihirli mantrasını kullanıyorum. Hayatın tümü bana kolaylıkla, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Huh, işte bu. Bundan daha iyi nasıl olur? Nasılsınız? Hepinize iyi haftalar diliyorum. Burcu Aybey'le ücretsiz enerji çekişlerinin bir haftasına daha hoş geldiniz. Bu hafta, bu sene çok arzu ettiğim gibi bu hafta bir parça daha ilişkilerden bahsetmek istiyorum. Ee, bana göre ilişkiler yaşamımızdaki en derin, en temel ve en teknik konulardan bir tanesi. İlişkilerde siz nerede başlıyorsunuz ve nerede bitiyorsunuz? Dün akşam annem uyuduktan sonra bir film izledim arkadaşlar.
İzlediğim film Bekar Yaşama Sanatı'ydı. Digiturk'te <laughs> varsa siz de izleyin. Kendini bulmak isteyen bir hanım, bir kız, genç bir hanım, otuzlu yaşlarında. Sevgilisinden ayrılıyor, dört senedir beraber yaşadığı ve kendini bulmak istediğini söylüyor. Ee, ilk defa bir başkasıyla beraber olduğunda, ilk deneyiminde eski sevgilisini e, çok özlüyor ve koşa koşa gidiyor. Bir de bakıyor ki eski sevgilisi <laughs> başka birini bulmuş. <laughs> Ve ondan sonra gerçekten kendisi olma macerasına atılıyor. Benim e, derinden etkilendiğim bir, çok basit bir film gibi görünse de ilişkiler alanında derinden etkilendiğim bir film oldu. Üstelik de filmi ilk defa izlemiyorum, ikinci defa izliyorum. Buna rağmen e, gerçekten ilişkilerde nerede kendimizi boşuyoruz? Bu bizim annemiz de olsa, bu bizim bize muhtaç gibi gördüğümüz bebeğimiz de olsa, bu bizim eşimiz, yaşamda el ele yürüdüğümüz kişi de olsa, bu bizim işimiz de olsa, toplam gelir akımlarımız da olsa, biz nerede kendimizi boşuyoruz? Nerede aslında boşamamız gereken şey kendimiz olmayan her şey? Evet, ee, gerçekten çok derin, çok narin, çok nazik ve çok hayatınızı değiştirebilecek bir konu. Ben cumartesi gününden beri çok uzun zamandır full time anne bakıcılığı yapmamıştım. Cumartesi gününden beri bugün de dahil olmak üzere anne bakıcılığı yapıyorum. Çok mutluyum. Bir yerde şöyle bir şey oldu. Gerçekten de sizin en zorlandığınız gibi görünen alan ya sizin aslında en kudretinizin altında yattığı alan olsaydı. İyi haber, çoğu insan parada zorlanıyor. Woohoo! <laughs> Demek ki bütün en büyük kudretiniz aslında parayı ortaya çıkarmakta yatıyor. Peki başka? Ben parada çok iyiyim. Param pulum var. Her şeyim yerli yerinde. Başka bir şeyde zorlanıyorum diyen var mı?
İlişki.
İlişki, Alev, <laughs> hepimiz aynı durumdayız. Paranın arkasından gelen şey ilişkiler arkadaşlar. Ve ondan sonra da seks geliyor. Üçüncü sırada. O yüzden e, İlişki, seks, para ve ben buna bir şey daha ilave edeceğim. İş.
Hı.
Çünkü işi her nerede kendimizden ayırıyorsak, kendimizden başka bir şeymiş gibi düşünüyorsak, o işi bizim yaşamımız olmaktan e, alıkoyan, yaşamımızı kendimizin işimiz, en zevkle yaptığımız şey olan yaşamımızı yaratmak olmaktan işimizi alıkoyan her şeyi yıkıp yaratımını iptal edelim mi?
Evet.
Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Bu Access Consciousness'ın temizleme cümlesidir. access consciousness nokta com'da The Clearing Statement İngilizce. E, Türkçe yazsanız e, temizleme cümlesi nokta com bile yazsanız çıkar. Türkçe altyazılarıyla Doktor Dain Heer'in bu konudaki temizleme cümlesinin nasıl bir sihirli değnek olduğunu ve gerçekten bizim kısıtlama yaratan zihnimizden özgürleşip yaşamımızdaki kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı yaratan çılgın zihnimizi nasıl özgür bırakabileceğimizi bize hediye eden bir cümle. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. İyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış ve diğer kelimelerde başka şeyleri ifade ediyor. İngilizce'de sizin bu kutupluluğun kısıtlama realitesinden özgürleşmeniz için her an kullanabileceğiniz bir sihirli değnek. Evet. Ee, acaba Alev bir şey söylemek istiyor mu? Biraz evvel sesi açıktı. Hanife bir şey söylemek istiyor mu?
Ha, paylaşabilirim. Ee,
Evet, lütfen.
biraz tabii Access'ten farklı olarak benim de böyle on beş on altı yıldır böyle kişisel gelişim içindeki hani gördüğüm, deneyimlediğim ve okuduğum hepimizin hani gelişimine bir şeyler tabii vesile oluyor. Bazılarımız sağlık, bazılarımız para, bazılarımız da ilişkiler üzerinden gelişimimizi iler sağlıyormuşuz. Ve çevremde de evet görüyorum ya işte rahatsızlıklarla çok mücadele eden kişiler var. E, iyileşmek işte sürekli sağlık sorunları ya hakikaten iş ve para ya da aşk. <chuckles> Ben de işte o, o kategorideyim.
Aşk kategorisinde misiniz Alev Hanım?
Evet.
Nerede yaşıyorsunuz?
İstanbul.
Wow, bundan daha iyi nasıl olur? Geldiniz mi Nişantaşı Bar Stüdyo'ya? Biz görüştük mü sizinle?
Yok, henüz görüşmedik.
İnşallah yüz yüze görüşmemiz neler mümkün.
Evet, evet istiyorum.
Ee, ilişki, kendinizi boşadığınız yeri bulduğunuz anda Birliğin alanı diyoruz biz Access Consciousness araçlarında. İlişkiyle ilgili her şeyi yıkıp yaratımını iptal ediyoruz. Yapalım mı?
Yapalım.
Kendinizi her şeyden ve herkesten ayırıp ötekileştirdiğiniz, kendinizi birliğin alanından mahrum bıraktığınız, her ne varsa mesafe koyduğunuz, hepsini tüm zaman alan boyut ve realitelerde açığa çıkarıp, görünür kılıp, bildirip, duyurup, feshedip, iptal edip, godzilyon kez yıkıp yaratımlarını tümüyle iptal edelim mi?
Evet.
Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Uzun zamandır annemle olan ilişkimde Alev Hanım, ee, annem beni beş aylıkken anneanneme verdi. Anneannem büyüttü beni. Belki de aslında annem anneannemdi. Öyle de bile olabilir. Bazen insanlar kendilerine ait olmayan çocuklar doğuruyorlar. Bazen e, bir taşıyıcı anne görevi yapıyorlar. Belki benim annem de öyleydi. Fakat buna rağmen o kadar derinden etkilenmişim ki o küçücük yaşımda anneden uzaklaşmaya öyle bir tepki vermişim ki ben bugün annemi bebek gibi bakıyorum ve ona diyorum ki anneciğim şimdi gitmem gerekiyor. Çünkü çalışmam lazım. Benim annem kadın doğum doktoru ve benim de çalışmam falan lazım değil aslında. Fakat annem beni çalışmak zorunda olduğu için bıraktı anneanneme. Kendince onun benden daha iyi bakacağını da bildiği için böyle bir e, güvencesi var, böyle bir gerekçesi var yaşamında. Bazı travmalar siz farkına varmadan sizi derinden etkiliyor. Access Consciousness'ın araçları bende bu konuda çok büyük hediye oldu. Sezen esniyor. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Gerçekten şimdi başka neler mümkün diyorum. Hediye hoş geldin. Evet, e, ben bugün fark ettim. O yüzden bugün ne konuşayım diye sizi e, bugün neyle kendimce hediyelendirebilirim diye düşünürken şuraya geldim, şu noktaya geldim. Gerçekten ya sizin en zorlandığınız gibi göründüğünüz alan yaşamınızda sizin en muazzam kudretinizin saklı olduğu bir hazine sandığıysa, o zaman yaşasın dans. En çok Alev Hanım ilişkilerde zorlanıyormuş. Ya sizin kudretiniz Alev Hanım orada saklıysa?
Evet. Bende de sizin gibi bir durum, bende de sizin ailenizdeki gibi bir durum var da şimdi böyle çok etkilendim.
Romantik bir ilişkiyi seviyor musun? Ay canım benim.
Nasıl bir durum? Söylemek ister misiniz?
Hocam ben de.
Eee, abim önce oluyor, sonra annem bana hamileyken işte halamın çocuğu yokmuş, bana verin diyor. <chuckles> Ve böyle hani annem babam bir şey diyemiyorlar, hayır diyemiyorlar. O böyle çok zor bir herhalde hamilelik sürecinden sonra doğuyorum ve verilmiyorum. Ama sürekli onlarla vakit geçirdim. Yani hani hep kafa karışıklığı. Şimdi tabii görüyorum. Hani iki anne var gibi. Halam çok farklı bir karakter, annem farklı bir karakter. Aslında birbirini tamamlıyorlar ama çocuk olarak hani çok mutsuzdum. İşte annenizle anneanneniz gibi. <chuckles>
Evet, e, evet bir yerde böyle.
Hocam ben
Ve o zaman da siz kendinizi ilişkilerde bir yere oturtamıyorsunuz. Aslında Alev Hanım, şu anda bende de bir şey e, aydınlandı siz konuşunca. İlişkilerde kendinizi bir yere oturtamamak, Access'te bizim kullandığımız araçlarla yaptığımız şey.
Evet.
Ee, bu B M M diye bir beden prosesi var. Biyomimetik ve biyomimetrik taklitçilik, kopyalama biyotaklitçilik diye. Biyomimetik taklitçilik sizin e, başkalarının ağrılarını, yollarını, realitelerini nerede nasıl kopyaladığınız ve kendinizin gerçeği yaptığınız. Biyomimetrik taklitçilikte sizi ilişkilerde o ilişkinin yollarına, yani biriyle ya da bir grupla ya da işinizle ya da aileyle ya da her neyse sizin iletişiminizde o bir ilişki haline geldiğinde, ötekileştirdiğinizde sizin kendinizi küçültüp onlara uyum sağlamak için o ilişkinin içerisinde bir yere otur, oturabilmek, kendinize bir yer edinebilmek için onlar sizi kabul etsinler diye biz Access'te çok e, çarpıcı olarak kafanı, kolunu, bacağını kesmek diye bahsediyoruz. Bunlar hep İngilizce kaynaklarda Doktor Dain Heer'in, Gary Douglas'ın, <clears throat> Simone Milasas'ın, Brendon Watt'ın, Access Consciousness'ın kurucusu Gary Douglas ve yaratıcı ortakları e, Doktor Dain Heer, Simone ve Brendon. Onların ücretsiz İngilizce pek çok Zoom'larında, pek çok kaynaklarında rastlayabileceğiniz bir şey bu. Ee, biz de Access'in Türkçesini bizler yazıyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum sizlerle burada birlikte olmaktan.
Sizinle birlikte buradaki sohbetlerimiz bir Access eğitimi değil. Hiçbir şekilde Access Consciousness'ın eğitimleri böyle olmaz. Fakat bu öyle bir tadımlık ki buradan tadına vardığınızda Access'in benle olsun, <clears throat> Murat'la olsun ya da bizim bütün e, sevgili yaratım ortaklıklarımız olan herkesle olsun, kiminle olursa olsun bir Access'in tadına varmak isterseniz bir Bars eğitimi, facelift eğitimi, beden prosesleri, foundation ya da online ya da canlı diğer sınıflar, Access'in tadını damağınıza böyle bir parmak bal çalar gibi vermek istediğim bir samimi bir ortam, öyle diyeyim. Ve enerji çekişleriyle hayatınızı nasıl değiştirebileceğinizle ilgili. Ve
Merhaba Burcu Hanım.
merhaba Selda Hanım, Refika sen misin? Kim konuşuyor?
Yok, ben Selda, ben Selda hocam.
Selda. Evet.
Hocam şimdi anlatıyorsunuz ya hani anne...
Ses gitti.
Hocam ben de
Ses gitti. Evet. Selda.
Alo, sesim geliyor mu? Ha, şöyle,
Şimdi geliyor, evet.
konuşmamı mı istemiyorlar bilmiyorum. Engelleniyorum şu anda. <laughs> Yani ses, sesim kapanmış, yani otomatik olarak açtım şu anda, sesim kapatılmış.
Allah Allah.
Ee, şunu yaşadım ben. Hani bir annesiz, siz anneniz en azından vardı. Benim annem ben üç yaşındayken intihar etti, astı kendini. dört aylık hamileyken.
Başınız sağ olsun.
Hani e, uzun yıllar oldu. Ben bunu kabullendim. Hani şey, Access eğitim alırken de bende olduğu farkındaydım. Hani onu yolladık, özgürleştirdik. Ne açılım oldu biliyor musunuz? Siz bunu anlatırken bana, hani şu anda elim ayağım titriyor. Neden onu da bilmiyorum. Benim yaşadığım hani sizinkine göre daha büyük. Çünkü halalar büyüttü, kuzenler büyüttü. Hep aşağılanarak büyüdük biz. Hiçbir şey bilmezsiniz siz. Gerizekalı, aptal, bütün hakaretleri işitilen tiplerdendik. Yani üç kardeştik biz. Hepimiz de ayrı ayrı büyüdük. Ee, hani üç kardeş, şimdi kardeş sevgisi nedir? Ben kendi çocuklarımda görebiliyorum. Hani üç kız kardeşi birbirimize çok öyle bir bağlı bir kardeş büyümedik. O yüzden hani e, burada arkadaşlar anlatıyor, Access'te de gördüğüm, hani eğitim aldığım kişilerde de o kadar hafif geliyor ki onlar bana, Aa, bunlar çok problem değil. <laughs> Bana göre problem değil olarak görüyorum. Tabii ki herkesin kendi yaşadığı. Benim çıkamadığımda bir nokta var. Hangi nokta? Hani ben hiçbir şeyi problem olarak görmüyorum ama bir yerde tıkanıyorum. O tıkanmayı görmeyi seçiyorum. Bilmiyorum. Hani size gelmeyi o kadar çok istiyorum ki çok yakınım. on beş yirmi dakikalık.
Bir cumartesi
İnşallah gelirsiniz.
varlığınıza şükür.
Çalışıyor musunuz Selda Hanım?
Çalışıyorum. Cumartesi öğleden sonra saat bir buçuktan sonra boşum. Pazar günü de boşum.
İnşallah ilk fırsatta görüşüp kucaklaşmak için neler mümkün.
En, en kısa
Gerçekten de sizin de olduğunuz konum hakikaten bambaşka bir durum. Ee, başka başka yaşam öyküleri de var duyduğum, tanıdığım. Kendiminki de kendince farklı bir durum. Fakat bir tek şeyi söyleyeyim hepiniz için, sadece Selda sizin için değil. Gerçekten en çok zorlandığınız yer sizin en büyük kudretinizse, size aptal dedilerse, ne dedilerse, ne küfür dedilerse, ya aslında gerçek bunun tam tersi ise.
<laughs> orasını. Evet, onun farkındayım. Şimdi bana o küfreden, saygısızca davranan insanlar son üç yıldır bana o kadar saygı gösteriyorlar ki, o kadar saygı. Yaşları benden çok çok büyük. Yani annemin yaşında olan kuzenlerim bana hizmet ediyorlar. Bununla da kendimle gurur duyuyorum. Diyorum ki demek ki bunu yaptırabiliyormuşum.
İşte kendinize neyi öğretmek için bunu yarattığınız. Gerçekten teşekkür ederim. Olduğunuz katkıya, hediyeye, varlığınıza şükran. Gelmek istediğim nokta tam olarak buydu. Ve gerçekten de ben bugün geldiğim noktada ben anneliği anneannemden öğrendim. İki tane çocuğum var. Oğlumu ben doğurmadım. O da üç yaşındaydı bana geldiğinde. O da benim canım. Ve gerçekten de ben bu yaşamımda hep soruyorum kendime neyi öğretmek için bütün bunları yaşam programı olarak hala seçiyorum, seçmeye devam ediyorum dediğimde farkındalığıma şöyle bir açılımlar geliyor. Tabii ki her seferinde pot potluyorum ve yeniden soruyorum. Ee, gerçekten beni hiç kucaklamayan, anne şefkatini, sevgisini vermeyen bir anneyle büyümüş olmama rağmen, çünkü annem bana o sevgiyi ve şefkati verebilecek zamana sahip değildi. Gerçekten çok çalışan ve gerçekten devamlı annelere çocuk doğurtan bir anneydi. <laughs> Ve dün akşamki izlediğim filmde de bir kadın doğumcu bir hanım var. Erkeklerden nefret ediyor. Tüp bebek yapıyor kendisine. Bir donör buluyor, e, sperm donörü.
İnternetten bir tüp bebek ediniyor kendisine. Fakat sonra tanıştığı biriyle de beraber oluyor bebek doğduktan sonra. Çünkü kafaya takıyoruz bazı şeyleri. İşte annemin beni büyütmesini, beş aylıkken beni anneanneme vermesini ya da başka şeyleri kafaya takınca da ne oluyor? Gerçekten yaşam zindan oluyor. Oysa kafaya takmak yerine orada hangi hediye var, hangi kudretim var diye sorsaydık bu neye benzerdi? Öyle değil mi? Evet, bugün saat on birde e, bizim yaratım ortaklıklarımızla olan özel bir Zoom'umuz başlayacak. Bundan sonra pazartesi, salı ve çarşambaları haftada üç gün işin neşesi yaratım ortaklarıyla ayrı bir kitap kulübü yapıyoruz. Arzu ederseniz bizimle birlikte bir yaratım ortaklığı, sevgili Melda linki koymuş görüyorum ki e, belki bir daha verir şimdi yeni gelenler için. Tek yapmanız gereken bizimle bir şeyler yaratmaya gönüllü olmak. Ee, sevgili Funda çok iyi bilir. Yaratım dediğinizde ille de bir şeyler yapma eylemi gerekmiyor. Olma eylemi içinde ne zaman yapma eylemini gerektirdiğinde ona gönüllü olmak böyle bir şey. Ve tekrar tekrar canlı yayında da söyleyeyim, kayıtlara geçsin. Biz maaş vermiyoruz, <laughs> işe almıyoruz. Sadece birlikte bir şeyler yarattığımızda o yaratımın katkısı hem kendinize hem bize hem evrene, bilince katkı oluyor ve evrenin ve bilincin ve bizlerin katkısını alıp kabul ederseniz kendinizin daha fazlasını yaratma gibi bir kapı açılıyor önünüzde eğer seçerseniz. Ben demiyorum ki hiçbir zaman asla cebinize para girmeyecek. Yaratım size bu parayı hediye ettiğinde elbette cebinize para da girecek ama daha evvelden çok iyi biliyorum ki kendim için bile olsa sırf para için bir şeyler seçtiğimde bilinç dışı ve bilinç karşıtlığının şeytanları bunu bir güzel öldürüyorlar. Evet. Şimdi e, arkadaşlar bugün kendinizi boşadığınız alanları öldürmeye var mısınız? Kendinizden vazgeçtiğiniz, ilişkilerde kendinizi kısıtlayıp küçültüp o ilişkinin içerisinde kendinizi posta pulu kadar bir hayata mahkum edip kendi kudretinizi, kendi gücünüzü seçmediğiniz her yeri yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Ve bugün Sizin o muhteşem birliğin alanını bedenleyebilme kudretine sahip olduğunuz sonsuz varlığınızla bütün ayrımlardan, bütün reddetmelerden, bütün e, her türlü kısıtlamanın ötesinde birliğin alanı için olduğunuz muhteşemliğe, yaşamınızı en zevkle ürettiğiniz işiniz haline getirmenize izin vermeyen her şeyi de yıkıp yaratıp iptal edelim mi? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine shorts, boys and beyonds. Ve şimdi sizin yaşamınızı, sizin o yaşamda en kıymetli ürün haline geleceğiniz, muazzam, muhteşem, kendi kalbinize şarkı söyletecek o işiniz halinize getirmeniz için bir enerji topu çekelim mi? Çekin, çekin, çekin evrenden. Bütün enerjiyi çekin, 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 doldurun, doldurun, doldurun. Uh! Doldurun, doldurun, indirin bariyerleri, genişleyin, genişleyin, genişleyin. Ve sevgili enerji topum, hadi seninle kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla evrenin her köşesindeki bize katkı ve hediye olacak olan herkesten ve her şeyden arkalarından alıp önlerinden enerjiyi sana dolduralım mı? Çeker misin enerjiyi tsunamilerle sevgili enerji topum? Çekin, siz de çekin ona, siz de çekin, çekin. Doldurun, doldurun, doldurun hayatınızda daha fazla kolaylığa, neşeye, ihtişama, hedonizme, gerçekten kendinizi yaşamınızın en kıymetli ürünü haline getirecek her şeye koskocaman bir enerji topu yapalım mı? Çekin, çekin, çekin. Ve sevgili enerji topum, evrenin her köşesinde bana gelip de katkı ve hediye olacak kimler ve neler varsa hepsine birer damlasını gönderebilir miyiz? Ve geldiklerinde ve beni bulduklarında da o enerjinin akış sağlanması için bunu eşitleyebilir misin sen? Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Sızdırın birer damlasını gönderin evrenin her köşesinde. Size katkı ve hediye olacak kimler varsa hepsine yollayın. Uh, şahane bir hafta diliyorum. Bu hafta çarşamba yapacağımız enerji çekişleri perşembe günü olacak on yedisinde. Haber vereyim dedim. Yani pazartesi, salı buluşuyoruz. Çarşamba yok. Onun yerine perşembe buluşuyoruz. Biz bunu tekrar da duyururuz. Hepinizi Sevgiyle kucaklıyorum, çok öpüyorum. İyi ki varsınız, varlığınıza şükran. E, arzu edenleri linkten biraz sonra, on dakika sonra yapacağımız e, İşin Neşesi Kitap Kulübü'ne davet ediyorum. Kitap Kulübü ücretsiz, bir tek ön koşulu var. Bizimle birlikte yaratım ortağı olmaya gönüllü olmak. Nasıl olacak? Gerçekten ben de merak ediyorum. Ben nasıl olursa olsun, neye benzerse benzesin buna gönüllüyüm. Eğer siz de gönüllü olursanız hadi gelin. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Teşekkürler.
İyi ki